Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, İçinde bulunduğumuz Ramazan ayı aynı zamanda cömertlik ayıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cömertlik hususunda biz müminlere birçok tavsiyede bulunmuştur. O insanların en cömerti olmakla müminlere ve Müslümanlara başta olmak üzere bütün insanlara örnek olmuştur. Nitekim İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan naklolunan şu hadisi şerif onun cömertliğini bize bildirmektedir. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecveden nas. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömerti idi. Ve kâne ecvedu ma fi Ramazane ve kâne ecvedu ma yekûnu fi Ramazane hîne yelgâhu Cibrilu. Cebrail aleyhisselamla buluştuğu Ramazan ayında ise cömertliği zirve noktasına ulaşırdı. Öyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cömertliği fele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecvedu bil hayri miner rihil mursile. Kendisinin önüne yağmur bulutlarını katıp da insanlara yağmuru ulaştıran rüzgardan daha cömert bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara itada ve infakta bulunurdu. Nitekim buna örnek olarak eliyle örmüş olduğu hırkayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hediye eden bir hanım sahabinin getirdiği hırkayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün giyerek sahabenin huzuruna, ashabının huzuruna çıkar. Ashabından birisi, "Ya Resulallah, üzerinizdeki elbise ne güzelmiş, bana hediye eder misiniz?" diye sorduğunda peki der. Onlarla bir arada oturduktan belli bir müddet sonra oradan kalkar, hane-i saadetlerine gider. Hırkasını çıkartıp katlayıp kendisinden bu hırkayı isteyen sahabeye gönderir. Evet, cömertlik paylaşmaktır.
Kirmani cömertliği tarif ederken El-cudu i'ta'u ma yenbagî limen yenbagî. İhtiyaç sahibi neye ihtiyaç duyuyor ise o kişiye onu vermektir der. Cömertlik aynı zamanda sevgiyi, bilgiyi, zamanı ve serveti paylaşabilmektedir. Mal ile yapılan cömertlik infaktır. Bunun yanı sıra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği üzere insan sevgisiyle, tebessümüyle, ilmiyle de cömertliğini gösterebilir. Nitekim o ettebessümü sadakatun buyurmaktadır. Yani tebessüm etmen, Müslüman mümin bir kardeşine tebessümde bulunman dahi sadakadır bulunmakta, buyurmaktadır. Kendisinden bilmiş olduğu bir bilgiyi soran kişiye ilmini gizleyen kişi hakkında ahirette dudaklarının ateşten makasla kesileceğini hadis rivayetlerinde öğreniyoruz, biliyoruz. İlim sahibi de ilmini diğer insanlarla paylaşarak cömertliğini arz etmiş olmaktadır. Onun ashabı cömertlik hususunda bizlere en güzel örnekleri serdetmektedir. Nitekim Sabit bin Kays ve eşinin yapmış olduğu cömertlik artık cömertliğin en zirve noktası olan İsar'a bir örnek teşkil etmektedir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir kişi gelir. Ya Resulallah, çok açım der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hane-i saadetinde eşlerine o kişiyi doyuracak yemek olup olmadığını sorarlar. Hane-i saadetten gelen cevapta ise evlerde hiçbir yiyecek olmadığını, sadece su olduğunu cevabını alır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine oradaki ashaba bu kişiyi doyuracak kimse yok mudur diye sorduğunda Sabit bin Kays radıyallahu anhu o aç olan kişiyi evine götürür. Eve gittiğinde hanımına kişinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin misafiri olduğunu ve yemek ikramında bulunmaları gerektiğini arz eder. Evde sadece çocuklara ve kendilerine yetecek kadar bir yemek olduğunu bildiren eşi öyleyse der, biz yemek yiyormuş gibi yapalım, mumu söndürelim ve bu misafirimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin misafiri rahatsız olmadan, çekinmeden yemeğini rahatça yesin, bu şekilde kendisini ev sahipliği yapalım, ikramda bulunalım der. Ertesi gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Sabit bin Kays ve eşinin yapmış olduğu cömertliğin zirve noktası olan özveri anlamına gelen bu İsar hareketinden dolayı bir vahiy inmiştir. Bu vahiyde Allahu Teala Hazretleri Haşr suresi dokuzuncu ayeti kerimede وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ. Kendilerine onlardan, muhacirlerden önce o yurda Medine'ye yerleşmiş ve imanı da gönüllerine yerleşmiş, yerleştirmiş olan ensar kendilerine hicret edenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Nitekim kim nefsinin cimriliğinden, hırsından korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir müjdesini içeren ayeti kerimeler nazil olur. Yine Allahu Teala Hazretleri cömertlikte bulunan kullarını şu ayet-i kerimeyle övmektedir. Estaizu billah. Ve yut'imune ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira ila ahiril ayet. Onlar yiyeceği yoksula, yetime ve esire seve seve yedirirler. Şöyle derler: biz size sırf Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve bir teşekkür de beklemiyoruz. Çünkü biz asık suratlı, çetin bir günden, o günün azabından dolayı Rabbimizden korkuyoruz. Allah da onları o günün kötülüğünden korur, yüzlerine bir aydınlık ve içlerine bir sevinç verir. Kişinin yapmış olduğu cömertte, cömertlikte riya ve gösteriş, desinler olmaması gerekmektedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem desinler için yapılan bir şov hareketi olan hayvan kesme ve insanlara deve keserek e, insanlara bu develerin kesilen etlerini e, ulaştırma yarışında bu develerin etlerinin yenmesini yasak etmiştir. Çünkü böyle bir yarışma o esnada Allah rızası için yapılmadığından dolayı etine, kesilen etleri de kesilen develerin etlerini de yemesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah rızası olmadığından dolayı yasaklamıştır.
Kişi eğer insanlar desinler için, ne kadar cömert insan desinler için bir iyilikte yapıyor ise bu iyilik o kişi için rahmet değil, bilakis zahmet olmaktadır. Nitekim böyle davranan kişiler hakkında, böyle davranan kişilerin durumunu, ahiretteki hallerini ne olacağını bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi şerifte bildirmektedir. Müslim'de geçen rivayete göre kıyamet günü huzur-i ilahiyeye zengin birisi getirilir. Yüce Allah ona verdiği nimetleri hatırlatır. O da bu nimetlerin kendisine verildiğini kabul eder. Sonra Cenab-ı Hak o kişiye sorar. Sana verdiğim bu nimetleri nasıl kullandın? O kişi, Ya Rabbi, hiç eksik bırakmadan malımı nereye harcamamı istediysen oraya harcadım diyerek cevap verir. Bunun üzerine o kişiye Allah Azze ve Celle, yalan söylüyorsun. Sen malını ne cömert adam desinler diye harcadın. Gerçekten de sana ne cömert adam denildi diye hitap buyurur. Sonra emir verilir ve o kişi Allah muhafaza yüzü sürünerek cehenneme atılır. Malını hak yolunda karşılık bekleme, beklemeksizin harcamak bir ayrıcalıktır. Her insana nasip olmayan, gıpta edilmesi gereken bir erdemdir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde buna dikkat çekmektedir. Buyurmaktadır ki, La hasede illa fisneteyni, ancak ve ancak iki kişiye gıpta edilir. Raculun atahullahu malen fesullita ala heleketihi fil hakki. Allah-u Teala Hazretlerinin kendisine mal mülk verip de Allah'ın vermiş olduğu o malı hak yolunda harcayan kişiye gıpta edilir. İkinci kişi ise ve raculun atahullahul hikmete, ve Allah'ın kendisine bir hikmet verdiği kişi, o hikmet ile de o kişi fehve yakzî biha ve yuallimuha, hikmetin gereği, ilmin gereği ne gerektiriyorsa o şekilde yaşayıp ve ilmini de öğreten kişiye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıpta edilir buyurmaktadır. İnfakın, cömertliğin ölçüsü dinimizde belirlenmiştir. Kişi cömertlikte bulunduğu zaman aşırıya kaçmamalı, elinde sıkı tutmamalıdır. Nitekim bu hususta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertliğin ölçüsünü tarif ederken israf ve savurganlığa kaçmadan, böbürlenmeden yiyiniz, içiniz, giyiniz ve sadaka veriniz buyurmuştur.
Allahu Teala Hazretleri de bu konuda ayet-i kerimede onlar harcadıklarında ne israf ne de cimrilikte bulunurlar. Ellerini sıkı tutmazlar, her ikisi arasında orta bir yol tutarlar buyurmaktadır. Cimrilikten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu dualarda sakınmıştır. Onun yapmış olduğu dualardan birisi de şu şekildedir. Allahümme inni e'uzu bike minel buhli ve e'uzu bike minel cübni. Ey Allah'ım, sana cimrilikten ve pintilikten sakınıyorum, sığınıyorum. Ve e'uzu bike en erudde ila erzilil umuri, ve ömrümün artık bitap düşmüş olduğu halime pirfani olarak yaşayıp da güçsüz, takatsiz bir şekilde ölmekten de sana sığınıyorum diyerek duasında cimrilikten sığındığını, Allahu Teala Hazretlerine sakındığını bildirmiştir. Cimriliğin karşılığı Arapçada el-buhlu ve eşşuhu olarak iki kelimeyle anlamlandırılmış, tarif edilmiştir. Buhul kişinin içinden verme isteğinin gelmemesidir. Elinin sıkı olmasıdır. Türkçedeki karşılığı cimriliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise İttekuşşuhha, şuhtan yani pintilikten sakınınız diye ümmetine sadece cimrilikten değil pintilikten de sakınmalarını tavsiye etmiştir. Şuhun tarifini yaparken dil bilimciler ve muhaddisler pintilik yani şuh kişinin kendisinin verme, infak etme isteğinin olmadığı gibi, vermediği gibi başkalarının da cömertliğine engel olması olarak tarif etmektedirler. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müminin kalbinde şuh, pintilik ile imanın asla bir arada bulunamayacağını bildirmiştir. Hadis-i şerifte la yeçtemi'u fi kalbi müminin fi kalbi abdin eşşuhhu vel imanu buyurmaktadır. Yani bir müminin, bir kulun kalbinde iman ile pintilik asla ve asla bir araya gelemez. Cömertlik ve cimrilik ile ilgili bütün bu mülahazalardan sonra diyebiliriz ki İslam dini her işte ve durumda olduğu gibi harcama ve paylaşmada da orta yolu gözetmek, gözetmiştir. Müslüman her şeyin gerçek sahibinin ve malikinin yüce Allah olduğu şuurunda ve bilincinde olan kişidir.
Cömertlikte cennete uzanan yolu görebilmeli, cimrilikle Rabbinden uzaklaştığını fark edebilmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertlik ve cimriliği anlatırken Ebu Hureyre'den radıyallahu anh naklen şu hadisi şerifi bize aktarılmaktadır. Bu hadis-i şerifte cimri olan kişi ve cömert olan kişinin halleri bildirilmektedir. Buyurmaktadır ki: Es-sahiyyu garibun minallahi garibun minel cenneti. Cömert olan kişi Allah'a yakın olan kişidir, cennete yakın olan kişidir. Garibun minen nas, insanlara yakın olan kişidir. Aynı zamanda ba'idun minen nar, ateşten yani cehennemden de uzak olan kişidir. Cimri olan kişi hakkında ise vel bahilu ba'idun minallahi ba'idun minel cenneti ba'idun minen nas. Cimri olan kişi Allah'tan da uzaktır, cennetinden de uzaktır, aynı zamanda insanlardan da uzaktır. Bununla beraber garibun minen nar, cehenneme yakın olan kişidir. Ve hadis-i şerifin sonunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepimizi can evinden vuran şu cümleyi söylemiştir. Vel cahilu es-sahiyyu ahabbu ilallahi azze ve celle min alimin bahilin. Cahil olup da cömert olan kişi, alim olup da cimri olan kişiden daha evladır. Allahu Teala Hazretleri bizleri cömertlerden kılsın, cimrilik ve pintilikten bizleri muhafaza buyursun. Cömertlik ayı olan Ramazan ayını cömertçe infak edebilen kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz.